Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin iddialı iddaa kanalı İddaabilir T V'den hepinize merhabalar, hayırlı pazarlar diliyorum. on dokuz Ocak Pazar gününün bülteniyle sizlerle birlikteyiz. Pazar günü yine birbirinden zorlu maçlar var ve tam on bir tane mücadele sizler için seçtim. Bunların altı yedi tanesine böyle daha fazla güveniyorum ama üç dört tanesi de alternatifte yüksek oran için denenebilecek mücadeleler. Hemen maçlarımıza geçelim hızlıca ama kupon tavsiyelerimizi tahmistiplus nokta com'da göreceksiniz. Google'a yazdığınız zaman e, web sitesidir bu. Oraya girdiğiniz zaman iddaa bölümünden yazar bölümleri, yazar kombineleri bölümünden bulabilirsiniz ve Instagram'dan mutlaka takip edin bizleri. Adresimiz şurada yazıyor. Önemli duyuru ve bilgilendirmeleri de oradan yapıyoruz. Yine iddaabilirim nokta com, iddaabilir nokta com bizim sitemiz yapım aşamasında. Oraya da bir göz atarsanız yine faydalı bilgiler görebilirsiniz. Bu hatırlatmalarımızı yaptıktan sonra e, şuradaki videoları da hala izlemeyenler varsa önemli taktikler ve e, tavsiyelerimizin olduğu videolar var efendim. Onları da izlemelisiniz mutlaka. Bunun bir şans oyunu olduğunu unutmayın. Kaybettiğinizde üzülmeyeceğiniz kadar paralar basın ki daha sonra bunların psikolojik ve maddi e, etkilerinden çok etkilenmemek için şans oyunu ve zevk için oynayın lütfen. Bu uyarılarımızı her zaman yapmaya çalışıyoruz. Dolandırıcılara inanmayın. İnternette parayla kupon satan insanlara ve siteye yönlendiren insanlara kesinlikle inanmayın. Bu uyarılarımızı yaptıktan sonra iyi dinlerseniz yorumlara hangisine ne kadar güvendiğimi ve hangisini ikinci, üçüncü kuponlarda, hani buna daha çok güveniyoruz, ikinciye biraz daha az güveniyoruz ya, üç ya da dört maç yapın dediğim gibi çok fazla para basmayın. Riskleri bir kupona toplayın şeklinde düşüncelerimi anlatacağım. Kafanıza yatan maçlardan veya kendi düşüncelerinizle aynı olan maçlar varsa onları kuponlaştırmaya çalışın efendim. Hemen ilk maçımız Antalyaspor Göztepe ile başlayalım. Bu maçı almamın sebebi birkaç gün önce hafta içinde oynamış oldukları mücadeleyi izleyenleriniz vardır aranızda. İki takımı da tam hazır olarak görmedik. Hücumda ne kadar üretken olmaya çalışsalar da defanslarında vermiş oldukları açıklar, hatalar, zaaflar maça damga vurdu ve dört üç Antalyaspor kazanmıştı ama tabi serbest vuruştan atılan goller var. Şans eseri ona buna çarpıp önünde kalması var. Kaleci hatası var. Var oğlu var yani. O yüzden hiç beklenmeyecek kadar gollü geçti bu mücadele. Tabi kupada oynadılar. Şimdi ligde oynuyorlar. Sonra tekrar kupada rövanş oynayacaklar. Baktığımız zaman Sangare dışında Antalya'da bir eksik görünmezken Göztepe tam kadro görünüyor. Yine o ilk maçtaki gibi beklentilerim olacak. Benim yine üretkenlikte iki takım da birbirinin üstüne bol bol gidecektir ve yine hatalar gelecektir ve iki takım da birbirine gol atacaktır. O zaman bir elli beşten bizlere kazandırmıştı. Karşılıklı gol var ama şimdi bir altmış beş açmışlar. O maçın da hemen üstüne neden böyle bir şey olmuş anlamış değilim ama güvenenler ilk kuponunu alabilir. Güvenmeyenler ikinci kuponda yüksek oran için en azından ben ikinci ya da üçüncü kuponumda deneyeceğim. Aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. İkinci maçımız Milan Udinese mücadelesi. Burada da Piatek'le birlikte yine Zlatan İbrahimovic'in de oluşu güzel bir rekabet yarattı. İleri uç açısından baktığımız zaman Donnarumma kaleci şüpheli görünüyor. Ufak bir sakatlığı var herhalde Milan'da ama oynayabilir diye düşünüyorum. Udinese'de defansta önemli bir ismin sakat olduğunu söyleyelim. Onlar da kupada Juventus karşısında biraz rotasyonlu kadroyla çıkıp daha çok ligi önemsediğini göstermişti. Onlar da yine Milan'a zorluk çıkarabilecek kapasitede bir takımlar ve hemen hemen Milan'la aynı puanı toplamışlar zaten. Yine İbrahimovic'in de gelişiyle beraber ikinci yarıda Milan'ın bir çıkışından bahsedebiliriz ve kendi evinde daha başarılı olan bir Udinese var ama dış sahada o kadar da iyi değil gibi. Burada belki Milan kazansa bile zorlanacaktır. Sürpriz de çıkabilir maçın bir bir ya da iki bir. Klasik bir, yani tipik bir iki üç gol mücadelesi olduğunu düşündüğüm için ana kuponlara değil de ikinci ya da üçüncü kuponlara iki üç gol denemesi yine bir altmış beş orandan yapılabilir. Dediğim gibi bir bir sürprizi çıkabilir ya da bir taraf yense de zorla iki bir yenebilir diye düşünüyorum. iki üç gol aralığında kalacaktır. Üçüncü maçımız Real Betis Sociedad mücadelesi. Yine günün güvenilir maçlarından gibi görünüyor. Spor Toto videomuzda da bahsetmiştik bu mücadeleden. Yine kendi evinde iyi olan bir Real Betis ve Real Betis kendi evinde ne kadar iyiyse Sociedad'ın da dış sahada o kadar iyi olduğunu söyleyebiliriz. Baktığımız zaman e, defansında ve e, Feddal'in e, kırmızı kart cezası olduğunu söyleyelim Real Betis'in ve yine aynı zamanda Nabil Fekir yine sarı kart cezası oynayamayacak ileri uçta Real Betis adına ama bir şekilde kendi sahalarında baskı kurup hataya zorlayıp bir şekilde gol bulabiliyorlar ve defanslarında verdikleri açıkları değerlendirebilecek Real Sociedad'ın tehlikeli oyuncuları da var. Onlarla da orta sahada ve defansta birer e, sakatı ve kart cezalısı var. Birer tane sadece ama onun dışında çok rahat iki takım da birbirine gol atacağını düşünüyorum. Dediğim gibi benim alan kuponuma ben bir karşılıklı gol var alacağım. Bu kuponu maçın iki bir iki iki seviyesinde geçeceğini düşündüğüm için karşılıklı gol var bir kırk orandan kazandıracaktır diye düşünüyorum. Aynı fikirdeysiniz. Yine günün güvenilir bir diğer mücadelesi saat on altıda Trabzonspor Kasımpaşa'yı ağırlayacak. Yine kupada gördük ki Trabzonspor biraz daha derli toplu. Ndiaye'nin orta sahaya gelişiyle de ileriye doğru topun taşınmasında daha farklı yaratıcı işler yapabiliyor Trabzonspor. Kaçan goller, direkten dönenler, yine Nwakaeme'nin ya da Nwakaeme'nin performansından bahsedebiliriz. Sörloth'la birlikte ve Sosa ile birlikte. Kasımpaşa'da gelenler gidenler, yeniden bir yapılanma, Tayfur Havutçu gibi bir hoca var. Burada biraz daralma görüyoruz Kasım, Kasımpaşa'da. Belki ikinci yarıda bir düşüş bekliyorum ben Kasımpaşa'dan. Ee, burada Trabzon'a karşı pek bir varlık gösterebileceğini düşünmüyorum. Belki gollere eşlik edebilir ama Trabzonspor'u ben günün yine güvenilir maçlarından gibi görüyorum. Hafta içinde de beğendim. Baktığımız zaman Trabzon'da önemli bir sakat cezalı Sturridge dışında. Sturridge de şüpheli, yani o da forma giyebilir. Kasımpaşa'da Quaresma sakat oynayamayacak. Yusuf Erdoğan, Sadiku gibi oyuncuları yine sakat. Trabzonspor'un rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum. iki sıfır üç sıfır gibi gol yese de iki bir üç bir gibi neyse. bir otuz sekiz orandan galibiyeti değerlendirilebileceği gibi oran yükseltmek adına bir ve bir buçuk üstü de alınabilir bir kırk iki oranıyla aynı fikirdeyseniz. Yine bir diğer on altıda başlayacak yine ligimizde Galatasaray Denizlispor mücadelesi. Denizlispor'u Trabzonspor karşısında beğenmedim ama yine tehlikeli oyuncuları var. Tehlike yaratabilecek oyuncuları var. Biraz şanssızlardı, biraz beceriksizlerdi.
diyebiliriz. Galatasaray'a karşı veya bütün büyüklere karşı bu tür takımların farklı oynadığını biliyoruz zaten ki ligin ilk yarısında kendi evinde iki sıfır yenmişti. Galatasaray'ın da kendi sahasında sorun yaşayacağını düşünmüyorum. Rize karşısında gördük, onlar da daha tam anlamıyla oturmuş değil. Takım tabii tam olarak lisansı çıkan yeni oyuncular, oynamayan oyuncular, gelecek olanlar, gidecek olanlar derken Galatasaray yine de kendi evinde kazanacaktır diye düşünüyorum. Luyindama, Andone ve Nzonzi dışında bir de o hasta olan Onyekuru dışında eksik görünmüyor. Denizlispor'da Barrow önemli oyuncularından biri, kırmızı kart cezalısı ileri uçta. Onun dışında defansta Bertlik şüpheli ve İshak Sake de şüpheli görünüyor. Hadi onları oynasalar diyelim. Zorlayabilirler yine Galatasaray'ı. iki sıfır iki bir gibi bir skor çıkabilir. Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum. Güvenenler, yani oranı beğenenler sadece maç sonu bir alabilecekleri gibi oran yükseltmek için bir ve bir buçuk üstüne de gidebiliriz. bir otuz iki oranıyla Galatasaray'ın dediğim gibi kazanacağı bir mücadele bekliyorum. Sürpriz beklemediğim bir maç. Bir diğer mücadelemiz ana kuponda olmasa da ikinci kuponda ben yüksek oran olduğu için deneyeceğim. Burnley Leicester City mücadelesi saat on yedide Premier Lig'de oynanacak. Leicester City evet biraz e, ne derler yorulduğu gibi, biraz mental açıdan biraz fizik açıdan olabilir. Bunu da Southampton karşısında gördük, kaybettiler. Çok da güzel oynamadılar ama bir Burnley'nin şu anda bu performanstaki Burnley'nin kafa tutabileceğini e, düşünmüyorum ben. Her ne kadar kendi evinde de olsa onlarda da Ashley Barnes yine e, fıtık ameliyatı olduğu görülüyor. Sakat oynayamayacak. Leicester City'ye baktığımız zaman Ndidi dışında herhangi bir sakatı cezalısı görünmüyor. Yeniden burada Burnley karşısında çıkışa geçebilir. Burnley evet biraz zorlayabilir ama gol atabileceğini düşünmüyorum. Yine atsa bile iki sıfır, iki bir gibi Leicester'ın kazanacağı bir mücadele bekliyorum. İsteyenler maç sonu iki alabilirler. bir altmış yedi orandan, güvenmeyenler ise yine yüksek oran için iki üç gol aralığında kalacak bir mücadele bekliyorum. bir yetmiş oranıyla alternatif iki ya da üçüncü kuponumuzda değerlendirilebilir. Zaten her zaman ne diyorum? Cumartesi ya da pazara en az üç kuponla geçirin. Bütçenizi üçe bölün. yirmi liranız varsa on beş beş, elli varsa yirmi on on, neyse yüz varsa işte elli yirmi yirmi gibi ayırın. Ona göre riski bölün ki üç ya da dört maçlık kuponlar yapın. En azından biri tutarsa parayı çıkarırsınız. İkincisi tutarsa ki ama hepsini beş altı maç koyup bir kupona bütün paranızı yatırırsanız biri yatarsa hepsi yatar biliyorsunuz. Bunları her zaman anlatmaya çalışıyoruz. İddiadan sadece harçlığınızı çıkarmaya çalışın. Kendinizi üzmeyecek kadar paralar yatırın. Yeri gelmişken hatırlatalım dedik. Bir diğer mücadele Hertha Berlin Bayern Münih mücadelesi on yedi otuzda Bundesliga'da oynanacak. Hertha Berlin'in tabi başındaki Klinsmann'dan dolayı ne kadar defansif oynadığını ilk yarıda her zaman anlatmaya çalışmıştık. İşte oyunu kitlemeye çalışan, gol bulunca üstüne yatmaya çalışan bir yapıdalar. Tabi Bayern Münih'in performansından bahsetmeye gerek yok. Gayet güzel bırakmıştık onları da. Ee, Devre arasından önce. Burada şöyle bir baktığımızda Hertha Berlin'de önemli bir şey görünmüyor. Bayern Münih'te eksikler var. Defansta Süle'nin sakatlığı devam ediyor. Kingsley Coman yine e, sakatlığı var. Onun dışında Kimmich defansta sarı kart cezalısı, onu söyleyelim. Burada Bayern Münih'i zorlayacaktır e, Hertha Berlin ama yine de Bayern Münih galip gelecektir. bir yirmi oranı var. Bunun için alınmaz ama oranı nasıl yükseltebiliriz diye baktığımız zaman şöyle, çok gol olmayacağını düşündüğüm için yine Hertha Berlin'in oyunu kitleyen Klinsmann'la birlikte o benimsemiş olduğu oyundan dolayı kitlemeye çalışacağı için yüksek skorlu bir Bayern galibiyeti beklemiyorum. Ne olur iki sıfır olur, üç sıfır olur. Gol yese de iki birde kalır. Yani dört beş gole çıkacağını düşünmediğim için mesela dört buçuk alt alabiliriz bir yirmi beş oran beğeniyorsanız. Ama biraz risk almak için hani üç buçuk altın oranı da bir altmış ama ben galibiyetiyle beraber önereceğim. dört buçuk alt ve maç sonu iki. İkisi bir arada bir altmış gayet ideal oran, dediğim gibi Bayern Münih iki sıfır gibi kazanabilir bu mücadeleyi. iki sıfır, iki bir, üç sıfır ama dört beşe çıkacağını düşünmediğim için dört buçuk alt ve iki değerlendirilebilir veya sadece dört buçuk alt alınabilir güvenmeyenler için fikirlerim bu şekilde bu maçla ilgili. Bir sonraki maçımıza geçelim. Yine günün güvenilir maçlarından gibi görünüyor. Saat on dokuzda Beşiktaş kendi evinde Sivasspor'u ağırlayacak. Çok fazla söylenecek bir şey yok. Lider Sivasspor burada yine gücünü gösterecektir. Yine en azından yenilmemeye çalışacaktır diye düşünüyorum. Beşiktaş'ta eksikler var tabi. Dorukhan gibi, Victor Ruiz gibi, Jeremain Lens yine sakatlandı. Ljajic şüpheli ama forma giyebilir. Burak yine sakatlar cezası listesinden çıktı. Oynayabilir. Beşiktaş zaten kendi evinde seyircisinin de desteğiyle mutlaka gol bulacaktır. Sivas'a baktığımızda Yandaş, Mert Hakan Yandaş yine sarı kart cezası önemli oyuncularından biri oynayamayacak. Onun dışında Emre Kılınç ve Marcelo Goiano defansta şüpheli görünüyor ama bunlar forma giyecektir. Büyük ihtimalle pazara kadar iyileşirler bunlar. Sivas'tan zaten gol bekliyorum. Bu maçın en güzeli yine günün güvenilir maçlarından biri gibi. Yani Beşiktaş da Sivas'a gol atamazsa, Sivas da Beşiktaş'a gol atamazsa ben çok şaşırırım şahsen. Ana kuponlarımdan birine koyacağım. Karşılıklı gol var. bir kırk beş oranıyla değerlendirilmeli diye düşünüyorum aynı fikirdeyseniz. Yine Premier Lig'de çok önemli bir mücadele, Liverpool Manchester United mücadelesi. Bu arada katıl butonuna katılarak, basarak kanalımıza hem cüzi miktarda destek olup hem de hafta sonu yapacağımız canlı yayınlarda bizlere katılabilir. Canlıda para kazanmak için ve birlikte maç izleyip yorumlamak için bizlere eşlik edebilirsiniz. Onu da hatırlatalım bu saatlerde çünkü canlı yayında olabiliriz büyük ihtimalle. Yine kanalımıza abone olup takip ederseniz ee, ve zil işaretine basarsanız video yüklendikçe veya canlı yayına geçtikçe bildirim gelir sizlere de. Liverpool Manchester United mücadelesine ben Manchester United'ın Liverpool'a evet bir yerde takılacaktır belki Liverpool ama bu Manchester United olabilir mi? O performansa sahip mi? Yani hafta içinde izlediğimiz Wolverhampton karşısında da çok etkili olamadığını görmüştük Manchester United'ın. Ve eksikleri de devam ediyor ki bunlardan önemlisi Scott McTominay yine orta sahada sakatlığı devam ediyor. Pogba yine sakatlığı devam eden oyunculardan biri. Rojo zaten Sakatlıktan çıktı ama antrenman eksikliği var. Tercih edilecek mi belli değil. Onun dışında Jesse Lingard şüpheli ve hafta içinde oynanan mücadelede Rashford sakatlandı çıktı. Rashford o da oynayacak mı belli değil. Dediğim gibi Liverpool'dan bir sürpriz beklemiyorum. Yine kazanacaktır. Yüksek skorlu olmayabilir. Belki iki sıfırda kalabilir. üç sıfırda kalabilir. Kolay kolay gol yiyeceğini de sanmıyorum ama maç sonu bir oynanabileceği gibi güvenenler ve oranı beğenenler oynayabilir. Ama alternatifte de bu maça çok güzel iki üç gol tercihi yapılabilir. bir yetmiş beş orandan dediğim gibi iki sıfır, üç sıfır, yani gol yese de iki bir böyle. O araya sıkışacak bir maç düşünüyorum. Çok gollü bir maç düşünmüyorum. Aynı fikirde olanlar bunu da ikinci kuponlarında değerlendirebilirler. Bir diğer mücadele yine ikinci, üçüncü kuponda değerlendirebileceğimiz güzel bir maç gibi. Bir aksilik olmazsa olabilecek bir mücadele gibi. Portekiz Ligi'nden zaman zaman değindiğimiz Famalicão kendi evinde Maritimo'yu ağırlayacak ki bu takıma da zaman zaman değiniyoruz. Bir süre ligde lider gitmişlerdi biliyorsunuz. Daha sonra biraz biraz formları düşmeye başladı. Hafta arasında oynadıkları Pacos Ferreira ile oynadıkları kupada e, daha maçın başında kalecisi atılınca on kişi kalmalarına rağmen bir sıfır kazanmayı bilmişlerdi. Maritimo da yine ligin vasat takımlarından biri diyebiliriz. Orta sıra takımı ve deplasmanlarda çok etkili değil. Famalicão özellikle kendi evinde etkili, hem kanadındaki oyuncular olsun hem on numarası olsun. Gayet burada yaratıcı oyuncularıyla birlikte galip gelebilir kendi evinde. bir elliden de bir oran vermişler. Güzel. O yüzden bunu yine alternatif kuponlarda değerlendirebileceğimiz gibi maçı iki sıfır, üç sıfır aralığında, iki üç gol aralığında kazanacağını düşündüğüm için isteyenler, güvenmeyenler ya da yüksek oran için iki üç golü de deneyebilirler. Yine bir altmış yedi oranıyla bu maçta bu şekilde olacağını düşünüyorum. Bir diğer mücadelemiz ise son mücadele, on birinci mücadelemiz Zulte Waregem Genk mücadelesi. Buna da neden güvendik? İkinci yarı Belçika'da da başlıyor. Genk de artık performansı düştü. İyice yukarılara tırmanması lazım. Çıkışa geçmesi lazım. Zulte Waregem'imiz yine kendi evinde dirençli, pozisyona girebilen, yine kolay pozisyon veren bir takım. Genk bunları değerlendirebilecek potansiyelde olduğu için e, bu maça da gollü bir maç, temposu yüksek bir maç bekliyorum. Genk'te orta sahada bir tane sakatı var. E, Zulte Waregem'in de defansında bir tane sakatı var. Dediğim gibi gollü bir maç beklentim var. Kim kazansa şaşırmam ama iki takımın golleriyle birlikte iki buçuk üstü iki bir iki iki civarında çıkabilecek bir mücadele gibi bekliyorum. iki buçuk üstü ana kuponda olmasa da ikinci kuponda değerlendirebiliriz. Kafanıza yatıyorsa bir elli beş orandan. Diğer seçmediğim maçlar ya düşük oranı vardır ya riski almaya karşılamıyordur ya da çok güvenmemişimdir. O yüzden, o yüzden seçmemişimdir ama bu on bir mücadeleden şöyle bir baktığımızda hem aralarda da söyledim. Daha çok güvendikleri mesela Real Betis maçı olsun, Trabzon, Galatasaray, ondan sonra Beşiktaş, Bayern Münih, Liverpool gibi maçlar ilk kuponda, diğerleri ikinci kuponda, öbürlerinin de ikinci tercihleri üçüncü kuponda değerlendirilebilecek şekilde yine sitemizde paylaşımımızı yapacağım. Her şeyden önemlisi kupon şansımızın olması. Aynı kupona denk getirebilmek, kazanabilecek üç dört maçı inşallah on birde on ya da on birde dokuz şeklinde gideriz ve en az herkes ikişer kupon tutturur inşallah. Kupon şansımız bol olsun. Yorumlara sizler de düşüncenizi yazarsanız herkes bilgi alışverişinde bulunur birbiriyle. Like'larınızı gönderirseniz de Teşekkür ederiz. Göndermezseniz de canınız sağ olsun. Kanalımıza şuradan abone olup kanalımızı abone olarak takip ederseniz ve zil işaretine bastığınızda da her video yüklendiğinde, yüklendiğinde bildirim gelir efendim. Hepinize bol şanslar diliyorum. Hayırlı pazarlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kupon şansınız bol olsun.